Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ve kardeşimle birlikte Red Ball 4'ün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son oha.
7'de. Ben de bütün bölümleri abimle
Tamam. En son 7'de kalmıştık. Arkadaşlar bu tarz videolar için yine kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
7 abone olmuşuz.
Evet arkadaşlar, sizin için ilk 5 abonede video çekiyorum. Şu an 5 abone olduk. Ama video çekerken baktım ki 7 abone olmuşuz. Evet arkadaşlar, çok mutluyum sizin sayenizde. Yani kanalımıza abone olursunuz, biz daha çok mutlu oluruz. İnşallah yakın zamanda 1000 abone oluruz yani. Bir yılda falan oluruz inşallah. Yıldız almayacağımı düşündünüz değil mi arkadaşlar? <laughs> Gel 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 gel. Kesinlikle ben hoplamayacağım. Görüşürüz. Hadi sana goodbye. Çok güzel oynamam ha. Hiç anladım. <clears throat> İteyim. Şöyle yapayım. Şimdi iteyim. Arkadaşlar benim gibi profesyonel oynayanlar varsa aranızda yorumlara yazmayı unutmayın. Red Ball 4'ü. Sıkılmamanız için yani 14 dakikalık video çekiyoruz. Çok hızlı oynamadım ben. Arkadaşlar siz de sıkılıyor musunuz? Sıkılıyorsanız Red Ball 4'ü hemen bitirip bütün serisini bitirip yani bütün levellerine geçip hızlıca bir videoda diğer oyunlarda başlayabilir istiyorsanız. Yani bir sürü oyunumuz var. İstediğiniz oyunları yorumlara yazın. Biz de o oyunları oynayalım.
İstediğiniz oyun mesela kafa topu olabilir. Mesela araç park etme oyunu olabilir, herhangi bir oyun. Siz yorumlara yazın ismini. Ben kardeşimle oynarım yani. Sıkıntı yok. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. 5 abone de artı bir video atacağım daha ne olsun. Yarın video atacağım. Ama 7 abone olduğumuz için bugün artı bir video da attım. Of nasıl geçtim ya. Profesyonelim baba.
Ben geldim.
Evet yanlış kardeşim. Biz oynuyorduk bugün. Ama size konuştuk artık. Of.
Oo.
Nasıl geçtim de ya. Profesyonelim. <laughs> Yanmadım arkadaşlar, görüyorsunuz yani.
Ama öyle yapma sana.
<laughs> Tamam, bir dahaki yapmayacağım kardeşim. Yıldız alamadık. <laughs>
Bir daha git. Bir daha.
Tamam. Şimdi kardeşimde sıra arkadaşlar. Çünkü ben öyle.
İkide bir yapıyorsun.
Evet. Yendim. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Arkadaşlar sizce Red Ball 4'e devam mı edelim yoksa bir videoda bitirip başka oyunlarıma mı başlayalım? Bence yani sıkıcı değil o kadar da.
Güzel.
Bossları öldürmeyeceğiz. Yani bu seride bossları öldürmeyeceğiz. Bir tane bir bölümde 5-6 bölüm sonra bütün bossları bir bölümde öldüreceğiz. Yani 5 tane boss'u bir bölümde. Tamam, şimdi sıra ben arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi sıra. Yenersek zaten Red Ball 3'e geçiyoruz bu sefer de. Helal.
Ama o yıldızı alamadım.
Bir şey olmaz. Bir dahakine alırsın. <laughs> Arkadaşlar kardeşim aldı, şimdi sıra bende. <laughs> Benim mükemmel taktiğimle. Arkadaşlar hangi tür videoları çekmek istiyorsanız yorumlara yazın. Uygunsa söz çekeceğim. <laughs> Sıra kardeşim de şu an. Al kardeşim. Kardeşim. <laughs> Oha. Yani oraya kadar attın onu alamadın ya, aferin. Ay, Ölme. Helal. Aferin. Bak şimdi oraya bak. Oradaki bak şimdi hopla hopla hoplasana. İstiyorsan karşım ben yapabilirim burayı. Sen ölürsün. Yani ben yapayım mı? Tamam sen bilirsin. Hopla uç ve helal. Aferin. Şimdi sıra bende.
Ne anladım.
Ve uçuyorum. Uçamıyorum. <laughs> Yani oraya nasıl attım ben? Evet öldüm. Arkadaşlar bakalım. Tamam arkadaşlar video izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar Red Ball 3'e devam ediyoruz. Az önce Red Ball 4'te yandık. İlk başta en son hangi bölümde kalmıştık?
6.
Evet zaten 6'daydık galiba. Evet 6'da kalmıştık. Heh. Burada basınca ne oluyor?
Orada nasıl Red Ball var?
Olmuyor.
Orada Red Ball var abi.
Hani?
Orada görmüyor musun? Hareket ediyor. O tane Red Ball mu olur?
Şimdi hop. <laughs> Arkadaşlar bu nedir ya?
Ben oraya 2 dakikada geçiyorum.
Evet kesin geçsin geçer.
Geçeyim. Geçeyim ya.
He, ben ağzına kadar açmamışım. Gene de yapamam ama. <laughs> Son kez deniyorum. 2, 3. Ve gene olmuyor. <laughs> Arkadaşlar buraya geçip geliyorum. <laughs> Yoksa arkadaşlar en sonunda geçtik. Gıcık oldum yemin ederim ya.
Orada gizli yer var.
Yoktu.
Sanki orada da var.
Yoktu kardeşim. Şimdi
Ben burada bir kere yanmıştım.
normal bir şey. Sen oynayamıyorsun ki zaten. Şaka şaka oynayabiliyor.
Senden bile
Benden bile
çok iyi oynuyorum.
kesin kesildi.
<laughs> Orada yıldızı unuttum.
Evet aynen.
Ben bütün yıldızları kapıyorum.
Adam
Ne bağırıyorsun adam? Lan.
uyandı.
Şimdi sıra kardeşimde.
Arifine.
Hoplayacağım. Hızlı git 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 git.
Allah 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 Allah.
Hopla. Ama tamam. Şimdi kutuyu oraya it. Kutuyu çek oğlum.
Niye korktu?
Kutuyu buraya iteceksin. Tamam çık çık çık. İt direkt geç. İt direkt koş. Aferin.
Kafam.
Hopla ve
Gidiyoruz.
tıt.
Bir tane orada da unuttuk.
Evet, bir şey olmaz.
Wow.
Kıracaksın oraya hoplayıp.
Allah.
Hopla, aferin. Şimdi suda olacak oraya. Hopla. Zıplama. Bak. Yapıyor.
Tamam.
Aferin. Şimdi geç sağ oraya. Hop bala aferin.
Ana bekle.
Bak ben biliyorum nasıl yapacağını. Orada alttan da geliyor.
Ne?
Alttan da geliyor bak.
Tamam.
Yıldız boş ver. Al ya da al. Al hop. Hop hızlı git hopla. Hopla.
Kafam
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Hayır. Hayır. Nereye kaçıyorsun? Uy. Az kala gidiyordu. Kaçma nereye gidiyorsun lan?
uçuyor. Buna basacaktı.
Ana. Ben bir daha deneyeyim.
Önce sen önden.
Bence de gidecektim ben. Hoppala. Allah! Git. Git.
Gitmesin bence.
Bence de gitmesin. Lan gitme. <laughs> Ve
Final. Oo, finali galiba burası.
Oo. Final değil burası. Final ne oldu? Final daha çok var. Oy nasıl kaçıyorum ben.
Arkadaşlar görüyorsunuz profesyonel. Erik mi? Zavallı Erik. Eriç. Erişte. Arkadaşlar buradan nasıl geçiyorum? Yok. Ha. Hopla. Zıpla. Cıpla. Hopla. Tam buraya da geçtik. Şimdi geçtik. Acaba ne geliyor? Ha, yukarıdan geliyormuş. Ve hopladık. Hoplayamadık. <laughs> Arkadaşlar. Neyse bir şey yok. Bir şey diyecektim de. <laughs> Diyecektim ki kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalımıza. Hopladık ve zıpladık.
Ana en sevdiğim yer.
Ben burada şöyle geçebilir miyim acaba? Hayır geçemem.
Yandım ya.
<laughs> Anladım evet. Yavaş yavaş videoyu bitirelim bence bu arada. Birazdan. Hopla yukarıdan. Onu bekleyeceğim. Hopla. Şimdi son kez oynayalım. Zaten 3 canımız kaldı. Son kez ben oynayayım ve videoyu burada bitirelim. Geleceğim mi artık acaba? Geliyormuş. Whee! Tamam. Kaçıncı bölümdeyiz bakalım. 10. bölümdeyiz. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu tür videoları videoları istiyorsanız, yani böyle oyunlar istiyorsanız oynamamızı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve diğer videolarımızı izlemeyi, yani bir tane video attık zaten. Yani,
Bu ikinci videomuz.
evet. O yüzden kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.